İyi akşamlar. Logo günlük grafik. Logoyu geçen hafta incelemiştik. Yani 200 desteğindeydi. 1 Temmuz'da yapmıştım diye hatırlıyorum. Şöyle 200 gün desteğinden sıçradı. Görüyorsunuz. Çok güzel, harika bir hareket. Bir kırılıma doğru gitti iş. Artan hacimler, artan fiyatlar. 2 gündür en azından öyle. Yani artan hacim ve artan fiyat. Bakalım şimdi ne yapmak lazım? Hemen 37 ilk destek. 37'nin altına bir hareket. 36'ya doğru 1 liralık daha gevşemeye ya da işte 75 kuruşluk gevşemeye sebep olabilir. Desteğimiz burası. Önce onu söyleyeyim. Yukarıda direnç gittiği yerde 40 lira 50 kuruş civarı, geçilirse de 42 lira diğer bir direnç. Ben burada majör olarak 42 lira civarına koyuyorum direnci. Yani dediğim gibi arada bir de 40 buçuk civarları, 40-70 civarları var. Hani orası da geçirse dediğim gibi 41.94. Logoda piyasa tabii 200 gün demek ki bir fırsat bildi değil mi? Bir günü de iyiydi bakın 200 günde bir gün kapanış yaptı çok yakınında. Oradan beri de demek ki alıcılar bekliyormuş o fiyatları. Biraz piyasa hareketlendi, iyi de oldu. Şimdi bunun dışında ya RSI 59 dipten çok güzel bir hareket geldi. 60 güçlenen bir alan. Yani bir senedin güçlendiğini kabul ettiğimiz alanlardır bu 59-60 RSI'ler. Yavaş yavaş tabii güçlendiğini. <clears throat> MACD'ye bakıyorsunuz, o da pozitif kesmiş ve yani al sinyali kesmiş. Ayın kaçında göstermiş? 5 Temmuz'da bir al sinyali üretmiş ve o konumunu korumaya da devam ediyor. Yani güzel kısa vade bir trend var. Açık söyleyeyim, bu trend 36'nın üstünde hareket yapıyor şu anda. 36'nın üstünde bir trend. 36 bozulursa o belki biraz tedirginlik yaratabilir. Kısa vade kar peşinde koşanlar belki biraz, her zaman olmuyor ama satış baskısı yaratabilir. 34'e 33'e doğru bir itebilir senet fiyatını. Orada yani burada en aslında çok kısa vadeciler için söylüyorum. Bakın çok kısa vadeciler için onlar 36 civarına dikkat edebilir. Orası bozulmadıkça yani kırmızı bilemezsiniz hangi günün kırmızı olacağını. Atıyorum yarın kırmızı oldu, 36'yı bozmuyorsa çok şey bir şey değil. Hani teknik manada söylüyorum. Çok önemli bir şey değil. Basit bir kısa vade böyle satış baskısı bir günde oluşan. Ama orayı kırıyorsa o biraz soru işareti yaratır. 50 günü kırması da bugün iyi oldu. Tabii bir günlük mum kırmış sayılıyor mu? Sayılmıyor. Yani kırmasından kastım 50 günün üstüne çıkmasını söylüyorum. Bu 37-30 da o yüzden önemli. Yani altına tekrar gevşemezse, yani 1-2 hafta üstünde kalırsa, ille de 100 olacak 80 olacak diye söylemiyorum yani bunları. Ama o fiyatın üstünde kaldıkça güçlenmeye devam eder. Yani 50 günün üstündeki senet değil mi, bir boğa piyasasında devam ediyordur teknik olarak orta vadede. O yüzden yine 36'dan öte çok belki risk almak istemeyenler 37 desteğini de burada stratejik olarak kullanabilir.
Şimdi düşmeye başladığından beri geçmiş mi şeyi ona bakıyorum. 58 RSI daha önce bir tepe yapmış düzeltmede, düşüş düzeltmesinde. Yani o 58 RSI 2 puan kadar da geçmiş. Yine o da olumlu bir görüntü veriyor bakarsanız. Umarım tabii çok şey bir senettir. Yani çok sevilen de bir firmadır logo. Ben daha önce BIST 100'e dahil olduğu için her hafta yapıyordum. Tekrar dahil oldu tabii. O bir çıktı BIST 100'den. Burada genellikle çok uzun vadeci fonlar falan var. Yani umarım o da iyi yerlere gelir. Size yatırımcısına da kazanç sağlar. Herkese iyi akşamlar.